Ruj diyen kimdir ruj?
İsmail.
Siz mi?
İsma İsmail Bey galiba.
Ruj.
Ben dedim.
Sen mi dedin?
Ruj.
Yani eşine en çok ruj mu alıyorsun?
Yok.
Ben bir şey almıyorum ya. Onu.
Ama ne kadar samimi değil mi? Ben bir şey almıyorum dedim.
Hayır,
yenge, yenge en çok ne alıyor da sen böyle senin dikkatini çekiyor?
Şu yani çocuğa elbiseyle alıyor.
Çorap. Efendim?
Ço- çocuğa çok fazla elbise alıyor bence.
Vallahi görmüyorlar.
Çorap.
Çocuğa elbise yani böyle işte tişört, Yani.
Elbise filan. Ben mesela en çok çorap alayım. Çorap alırım. Çünkü çorap kadınıyım. Değil mi? Biliyorsunuz. Yaz, kış, çorap. Şimdi ikinci sorular geliyor. Filmlerde kadınların aldatıldıklarını anlamalarını sağlayan tekerleme gibi değil mi? Aldatıldı, aldatıldık, aldatıldık, <laughs> aldatıldıklarını anlamalarını sağlayan şeyler. Hani filmlerde görürüz.
Filmlerde görürüz.
Normal özel hayatta hayatta görmeyiz.
Gizli kamera.
Ne dedi ya?
C I A filmi o.
Bu hangi film? Aldatıldıklarını anlamalarını sağlayan şeyler. Yani şöyle anlatayım, algılayamadınız.
Evet, anlamadım.
Erkek eve geliyor.
He.
Anladı. O zaman
Ha, üstünde bir şey yakalıyor mesela.
He.
Ha, saç mesela.
Saç teli.
Evet, olur.
Öbür türlü biraz tuhaf olacaktı. Gizli kamera üstünde Adamın yakalayacaktı.
Evet.
Çok yakalandığım için bu soru benim sorum.
Benim taraftan değil.
Geçmiş hayatımda. Geçmiş hayatımda.
Benden değil.
Sen kesersin ayol onu.
Kickboxçı Mehmet Ali Bey.
Sizce?
Ruj lekesi.
Ruj lekesi.
Tek attı ha, ilk sırayı buldu.
Gökhan.
Parfüm kokusu.
Bravo.
Parfüm kokusu.
Bravo.
Ama şu erkekler de biraz dikkat etsin değil mi?
Tabii.
Yani aldatıyorsun, gidiyorsun, parfüme bulanıp geliyorsun. Yani yani ya duş alıp gel. Parfüm kokusu.
Boyn...
Nereden anlarlar aldatıldığını?
Boynundaki morluk.
Boynundaki morluk.
Oha.
Wow. Bu aldatmamış, direkt işe başlamış.
Ya kapatmaya çalışmış.
Arkadaşlar bu aldatma değil, bu değil, direkt eyleme dönüştü. Oha.
Ama bakın çıkmayacak.
Hani derler ya yani buraya ekmek düştü. Bahane de hazır.
Vay maşallah. İsmail böyle gelir mi yani İsmail? Sıkıyor mu?
Asla. Şimdi o çıkmayacak. Çıkmadığından anlayacaksınız ne kadar acemi ve tecrübesiz olduğunu.
Ama, ama böyle bir şey nasıl aklına geldi yani düşün.
Filmlerden.
Ha filmlerden.
Filmlerden.
Gördük.
Ha doğru soru öyle.
Yani.
Boyun morluğu. Nasıl sorulur bu? Boyunda morluk. Tekrar Murat'ta.
Yani boyunda morluktan sonra düşünemiyorum gerçekten.
Yani bu en, en uç nokta.
Adam zirveyi buldu ya.
En uç noktayı söyledi. Daha ne söyleyecek?
Boyunda morluktan sonra kafada kırık.
Evet ya.
Yani başka ne yapar da erkek? Yakalar kadın onu.
Yedek telefonunu falan yakalar herhalde. Yani ikinci telefon.
Aa, ikinci telefon.
Evet.
Ha bak olur. Doğru.
Bak benim için o kadar çapkın derler. Bu yaşıma kadar kaç evlilik geçirdim. O kadar hani işimde bu işler filan, televizyon filan. Daha ikinci telefonum olmadı. Asla.
Çok sadıksın.
Çünkü bir dakika. Çünkü daha birinci telefonda her şeyi yakalıyorlar.
<laughs> İkinciye gerek kalmıyor.
<laughs> İkinci telefona gerek yok. Yenge birinci telefonda her şeyi görüyor. Yani ben de öyle salağım ki.
Estağfurullah.
Mesela kendi şeyimle konuşuyorum, orada onu görüyor. Öbürünü açıyorum böyle bir bakıyorum, öbür mesela onu görüyor. Olacak şeydi. İkinci telefon.
Telefon mesajları.
Başka nereden yakalarsınız aldatıldığını bir erkeğin? Siz düşünün.
Haydi Murat abi.
Başınıza inşallah gelmemiştir.
Yani genel kapsamda ters giyilen çoraplar, ters giyilen çamaşırlar ya da evden çıktığı gibi gelmeyen erkekler yıkanmış bir şekilde olabilir.
Ha. Bir bakıyorsun ki erkek eve donunu ters giymiş olarak geliyor.
Sabah öyle giymiştir canım adam.
Yenge bunu nasıl kapıdan girerken kontrol mü ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Kapının önünde soyuyorum.
Sen düşün kral.
Çamaşırlarını, elbiselerini ters giyip eve gelmek.
Bir şey gelmiyor. Bir şey gelmiyor.
Oh çok şükür rahatladım var ya. Ya da donunu unutup gelenler. <laughs>
Var, var.
Ya filmlerden bahsediyoruz arkadaşlar.
Ee, uzun seyahat. Yurt dışı seyahatleri.
Yurt dışı seyahatine gitmiş adamı nereden anlayacaksın? Yorgun argın mı gelir?
Ya.
Nasıl olur?
Gökhan'cığım yurt dışı seyahati derken sen de bir yurt dışı seyahati vardı.
Yani iş icabı. İş icabı hani oluyor ya, iş icabı.
İş icabı yurt dışı seyahati.
Yurt dışı da olur.
Biliyorum.
Avukat bence bilecek bunu.
Avukat bey haydi lütfen.
Hadi avukat kurtar erkekleri.
Harbiden madar olduk ilk elden ya.
Vallahi ya.
Ya vallahi iki tane şey aklımda. Biri kredi kartı ekstresi olabilir. Ve böyle para
Evet.
Olabilir.
Para yani.
eksilmesi olabilir.
Evet, para hareketleri.
Yani oradan bir şeyler olabilir.
Ama kim yaptı bunu?
Tabii ki.
Evet, kredi kartı ekstresi.
Anladı.
Yoksa avukatın bu- bu- nerede? Kafa bin...
Doğru.
İsmail bunu nereden aklına gelecekti? Hiç aldatmadı ki yengeyi.
Tabii canım.
Kredi kartı ekstreleri benim telefonuma geliyor ama.
Ha!
Yani.
Bir de kredi kartı neleri deniyor ona?
Ekstre.
Ekstra.
Ekstra.
Eks.
Ekstre.
Ay ben ilk defa hiç kullanmadığım için öyle kredi kartı. <laughs> Ben daha bu yaşıma geldim A T M'den para çekmemiş adamım biliyor musunuz? Allah çarpsın. Nasıl çekilir hayatta bilmem. Kredi kartı harcamaları, ekstraları.
Ekstres.
Hadi.
Bravo. Yes. Bravo. Bütün puanlar mavi masaya.